Herkese merhaba. Bu videoda başarısızlıktan korkmamayı anlatacağım. Birçok insan bir şeyler yapmak istese de başarısız olmaktan korkar. Denemeye cesaret edemez. Ama bir şeyleri başarmak için önce denemek lazım. Önceki videolarda da söylediğim gibi şanslı olma şansını yakalayabilmeniz için önce denemelisiniz. Belki denedikten sonra başarısız olabilirsiniz, şanssız olabilirsiniz, bunlar da ihtimal. İşte mesele bundan korkmamak. Yani başarısız olmaktan korkmamak. Peki nasıl korkmayacaksınız? Öncelikle anlamadığınız işe girmeyeceksiniz. Kesinlikle ama kesinlikle anlamadığınız işe girmeyeceksiniz. Çünkü çıraklığını yapmadığınız işin ustalığını da yapamazsınız. Mesela siz 10 sene lokantada garsonluk yaptınız. Tutup da çay bahçesi açmanız mantıklı değil. Ben koskoca lokantada 10 sene garsonluk yapmışım, çay bahçesi benim için nedir ki, diye bir bakış açısı olamaz. Çünkü bu iş, sizin anlamadığınız bir iş. Eğer 10 sene lokantada çalıştıysanız, sizin uzmanlık alanınız bu iştir ve mantıklı olan lokanta açmanızdır. İşte korkmanızı engelleyecek birinci konu bu. Anladığın, bildiğin işe girmek. Kendi kendinize, ben bu işten anlıyorum, her detayını biliyorum, şu kadar yılımı verdim, başarılı olmamam için hiçbir sebep yok diyeceksiniz ve korkunuzu yeneceksiniz. Çay bahçesi açmaya kalkan lokanta garsonuna geri dönelim ve ortadaki sorunu çözelim. Çünkü bu zamana kadar sorun olma çözüm ol diyen bizzat benim. Diyelim ki 10 sene lokantada çalıştınız. Tabi lokanta açmak maliyetli bir iş ve bunu karşılayacak durumunuz yok. O an çay bahçesi açmak mantıklı, güzel bir yer buldunuz, uyguna buldunuz, karşınıza bir fırsat çıktı, güvendiğiniz bir insan tavsiye verdi ve ortaklık teklif etti, falan filan bir şey oldu ve bu iş o an uygun ve yapabileceğiniz bir iş. Bilmediğiniz iş diye reddetmeniz mi gerekiyor peki? Böyle bir durumda ben şunu tavsiye ederim. Gidin bir çay bahçesine, işe girin. Gerekirse az paraya bir şekilde anlaşın ve çalışmaya başlayın. Çalışırken de sürekli bir şeyler kapmaya bakın. Ne nedir, nasıl olur, sorun, öğrenin. Bir ayın sonunda işten çıkın ve farklı bir çay bahçesinde işe girin. Buradaki sistemi de inceleyin. Burada da bir şeyler öğrenmeye bakın. Öbür tarafta öğrenemeyip de burada öğrendiğiniz bir şeyler olacak mı? Ki mekan arasında ne gibi farklılıklar var? Mesela bir konuda ilk gittiğiniz mekan daha doğru işler yaparken, başka bir konuda ikinci çalıştığınız yerin izlediği yol daha doğrudur. İşte siz de analiz yaparak doğruyu yanlışı birbirinden ayırıp kendi iş yeriniz için en doğru sistemi oluşturacaksınız.
Neyse, ikinci yerde de bir ay çalıştıktan sonra oradan da çıkarak başka bir çay bahçesine giriyorsunuz. Orada da bir ay çalışıp iyice işi öğrenmiş oluyorsunuz. Böylece 3 ayda 3 farklı mekan tecrübesi edinmiş oluyorsunuz. Farklı yerlerde çalışmanız özellikle güzel. Bir örnek vereyim. Atıyorum, ilk gittiğiniz yer fiyat olarak uygun, kalabalık bir yer. İkinci gittiğiniz yer, fiyatların daha pahalı olduğu bir yer. Önceki mekan kadar dolu değil ama az işçi maliyeti ve yüksek kar oranı göz önünde bulundurulduğunda daha çok kazanıyor. Siz de bu iki mekanı kıyasladıktan sonra ikincisinin daha mantıklı olduğuna karar verdiniz. Ama üçüncü mekana girip çalıştığınızda orada da fiyatların pahalı olduğunu ama müşterinin durumu kurtaramayacak kadar az olduğunu gördünüz. Sonra baktınız ki ikinci çalıştığınız yer zengin semtinde ve yüksek fiyat koymaya uygun bir yer. Ama üçüncü gittiğiniz yer öyle değil. Siz de açmayı düşündüğünüz yere baktınız ve o bölgede ikamet eden insanların o kadar da zengin olmadığını gördünüz ve orada açtığınız mekanda uygun fiyat politikası izlemeniz gerektiği kanısına vardınız. Şimdi eğer üçüncü mekanda çalışmamış olsaydınız ve sadece ilk iki mekanda edindiğiniz tecrübeyle bu işe girseydiniz, muhtemelen fiyatlarınızı yüksek tutacak ve hüsranla karşılaşacaktınız. İşte farklı yerlerde çalışmanızın faydası bu. Tecrübe. Ne kadar tecrübe, o kadar iyi. Zaten korkunuzu yeneceğiniz noktada bu. Herhangi bir işte uzmanlaşmanız için 3 ay çalışmanız lazım, 5 ay çalışmanız lazım demiyorum. Buna siz karar vereceksiniz. Ama bunun için farklı yerler görmeniz çok önemli. Çünkü tek bir yerde çalışırsınız ve işi çok iyi öğrendiğinizi, konunun uzmanı olduğunuzu zannedersiniz. Ama farklı bir yere girdiğinizde bambaşka şeyler öğrenirsiniz ve o kadar da uzman olmadığınızı anlarsınız. Sonra başka bir yere gittiğinizde başka şeyler öğrenirsiniz. Ne zamanki gördüğünüz şeyler artık size bir şeyler katmaz, her şeyi bilir durumda olursunuz, işte o zaman yeterli seviyede olduğunuza inanırsınız. Yeteri kadar bilgi sahibi olduğunuzu düşündüğünüz zaman başaracağınıza inanacaksınız ve başaramama korkunuz azalacak. Diğer bir konu ise, yani başarısızlıktan korkmamanızı sağlayacak olan diğer konu, riski gözünüzde büyütmeniz. Bir işe girdiğiniz zaman, tabii ki bir parça risk olacaktır. Dikişi tutturamama ihtimaliniz mevcuttur. Ama bu risk, çoğu zaman tahmin ettiğiniz kadar büyütülecek bir durum değildir. Bu durumda yapılan en büyük yanlış, düşünmemek. Olumsuzluğu, başını sonunu düşünmeden, sadece kaçmanız gereken bir olumsuzluk olarak görmeniz.
O yüzden riskten kaçmadan önce düşünün ve olabilecek bir riski değerlendirirken kendinize şu soruyu sorun. En fazla ne olabilir? Evet, soru çok basit. En fazla ne olabilir? Mesela bir miktar parayla iş kurdunuz. Riski hep o yatırdığınız para kadar düşünürsünüz ama olay öyle değildir. Çok detaya girmeden anlatayım. Parayla dükkan kirası verdiniz ve malzeme aldınız. Bir kısmını da ortaya çıkabilecek giderler için stokta tuttunuz. Şimdi en fazla ne olur diye düşünelim. Bu kadar kötü olamaz da en fazla tut ki 1 liralık bile iş yapamadınız. Açar açmaz da eleman almadığınızı varsayıyorum ki zaten böyle olmalı. İşi görmeden, parayı görmeden eleman almamalısınız. İllaha gerekiyorsa bile ilk başta minimum alıp eksiği kendiniz çalışarak tamamlamalısınız. Sonra duruma göre fazlası da alınabilir. Neyse, ödediğiniz kira güme gitti. Elinizdeki eşyaları da ikinci el, ucuzdan sattınız ve paranızın bir miktarını kurtardınız. Gördüğünüz gibi yatırılan paranın %100'ü batmadı, bir kısmını kurtarabildiniz. Hatta şunu söyleyebilirim ki ben olayı bayağı abarttım. Çünkü tüm zamanlar boyunca 0 TL iş yapmış olma olasılığınız yok denecek kadar az. Muhtemelen kiranın büyük bir kısmını çıkaracak kadar iş yapacaksınız ve zararınız biraz kiradan, biraz biraz malzemelerin alım-satım farkından, biraz da eleman parası, elektrik, su gibi şeylerden olacak ve tahmini paranızın %40'ını kaybedeceksiniz. Yani %100 değil. Risk, sizin gözünüzde büyüttüğünüz kadar çok değil. O yüzden gözünüzde büyütmeyi bırakın. Diğer bir korkmanıza, cesaret edememenize neden olan şey ise, kaybetmemenin daha iyi olduğunu düşünmeniz. En fazla ne olur olayında verdiğim örnekte, tahmini %40 kayıp oranı vermiştim. %100 olmasa da, %40 da sonuçta bir kayıptır. Peki bu işe hiç girmeseydiniz ve hiç kaybetmeseydiniz daha mı iyiydi? Şimdi parayla yapabileceklerinizi inceleyelim. Dövize yatırım yaparsanız, sadece paranın değerini korursunuz. Altın, biraz değerlenmesini sağlar ama o da sizi zengin etmez. Eğer harcarsanız, zaten kaybedersiniz. Ne demek istiyorum? Evinize yeni bir koltuk takımı alırsanız, 2 yıl sonra onu aldığınız paraya satabilir misiniz? Satamazsınız. Aldığınız eşyalar artık ikinci el olur ve değeri düşer. Evinizin bir yerini yaptırdığınız zaman, gözünüze hoş gelme süresi az bir süredir. Sonra alışacaksınız. Bu durumu, manzarası olan yerlerde çalışan insanlarda görebilirsiniz.
Gelen müşteriler, manzaranın güzelliğinden bahsederken ve çalışanları, bu manzaralı yerde çalıştığı için şanslı bulurken, çalışanlar için artık bir anlam ifade etmiyordur. Çünkü göz, belli bir süreden sonra alışır. Eve bir şey yaptırdığınızda da, belli bir zamandan sonra gözünüz alışır ve size artık güzel gelmez. Yani demem o ki, paranızla bir şey aldığınız zaman, zaten para kaybedersiniz. Ama bir iş yaparsanız, para kaybetseniz bile, tecrübe kazanırsınız ve kazandığınız bu tecrübe, inanın, kaybettiğiniz paraya değer. Bir dahaki denemenizde, daha bilinçli davranırsınız ve önceki işte kaybettiğiniz paranın meyvesini, bu işte yersiniz. Bütün hepsini özetleyecek olursak, bir işe girerken korkmamanız için, önce yapacağınız işte yeterli tecrübenizin olduğuna kalpten inanmalısınız. Sonra, en kötü ne olabilir sorusunu kendinize sorup, işin ucunda ölüm olmadığını anlamalısınız. Son olarak da, parayı harcamanın zaten kayıp olduğunu, getirisinin anlık mutluluklar olduğunu, eğer iş kurup batırsanız bile, edineceğiniz tecrübenin size kâr kalacağını kavramanız gerekiyor. Bu adımları geçtikten sonra, cesaretiniz artacak ve korkusuz bir şekilde bir girişimde bulunabileceksiniz. Kanala abone olarak ve zil butonunu açarak, videolar yayınlandığında hemen haberdar olabilir ve aynı zamanda daha sık ve daha verimli videolar hazırlamam için beni motive edebilirsiniz.